Arkadaşlar merhabalar. Polis Akademisi hazırlık kursundan Mustafa Hoca ben. Bildiğiniz üzere 2021 TYT sınavı sona ermiştir. Sınava giren bütün polis adaylarımıza başarılar dileriz. Hepsinin hakkında hayırlısı olsun. En çok merak edilen konulardan bazılarına değineceğiz. Özellikle TYT sınavı sona erdi. Bundan sonraki aşamalar neler olacaktır? En çok merak ettiklerinizden bir tanesi. Arkadaşlar 3 tane daha sınav aşamasından geçeceksiniz. Birincisi sağlık, ikincisi parkur, üçüncü ve son aşama ise sözlü mülakat aşamasıdır. Diğer en çok merak ettiğiniz bir konu ise ham puan kaç olacaktır? 2019 yılında yapılan PMYO sınavında ham puan 250 idi. Biz yine bu sene ham puanın 250 olmasını bekliyoruz. Peki bu 150 ham puanla polis olma olayı nedir? Birçok sitede 150 puan ile polis olabilirsiniz diyor. İşte polislik ham puanı 150'ye çekildi diyor. Arkadaşlar bunlara inanmayın. 150 puanla polis olma ihtimaliniz var ama baraj puanı 150 olmadı. Bilginiz olsun. 150 puanınızı alarak 4 yıllık BESYO bölümlerini okuyabiliyorsunuz. 4 yıllık BESYO bölümleri bittikten sonra KPSS sınavına girmeniz gerekiyor. KPSS sınavından en az 60 puan alarak polisliğin 3 aşamasına da girebiliyorsunuz. Yani sağlık, parkur ve sözlü mülakat aşamasına girerek polis olabilirsiniz. Onun dışında baraj puanı kesinlikle 150 olamaz, bilginiz olsun.